Rıdvan Dilmen'den Flash Galatasaray yorumu. Galatasaray çaktırmadan maçı iki sıfıra getirip kopardı. Bu maçta üç puanın ikisini Muslera ve Nelsson aldı. Muslera büyük kaleci, çok büyük fark yaratıyor. Muslera maç alan kalecilerden. Samsunspor'un sol bekinin sarı kart görmeden oyundan çıkması mucize. Galatasaray bu maçta iyi oynamadı ama bunun sebebi maçı erkenden koparmasıydı. Vitesi beşten bire çektiler İfadelerini kullandı. Sarı Kırmızılılar altı Şubat Salı günü saat yirmi kırk beşte Bandırmaspor'u konuk edecek. Peki sizce Galatasaray'ımız Bandırmaspor karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'da gündem sol bek. Kış transfer döneminde Sacha Boey ile Bakambu'yu çok iyi şartlarda satan Galatasaray, Carlos Vinicius ve Aurier ile de kadrosunu güçlendirdi. Yeni transfer edeceği oyuncuları U E F A'ya bildiremeyecek olan Galatasaray'da transfer süreci yine de bitmedi. Cimbom, Süper Lig şampiyonluğu yolunda bir fırsat transferiyle bir sol bek transferi daha yapmayı planlıyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar'da sıra sol bek transferinde. Teknik direktör Okan Buruk çalışmalarla ilgili son bilgileri aktarırken bu bölgeye yerli bir isim takviyesi yapmak istediklerini söyledi. Yönetim bu doğrultuda Glasgow Rangers'tan Rıdvan Yılmaz ve Karagümrük'ten Levent Mercan için girişimlerini sürdürüyor. Rıdvan'la anlaşan Galatasaray genç futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği için bir türlü Rangers'la ortak noktada buluşamadı. Okan Buruk yabancı kontenjanında hala bir hakları olduğunu hatırlatarak Türkiye'de ara transfer dönemi kapanmadan önce bir fırsat transferi için daha girişimlerde bulunacaklarını açıklamıştı. Galatasaray'dan Jorginho bombası. Bir süredir sorun yaşanan bölgelere takviye için görüşmelerini sürdüren Galatasaray, gündemdeki adaylarla temasları sıklaştırmış durumda. Özellikle orta sahadaki krizi bir an önce çözmek isteyen Galatasaray'ın listesindeki ilk sırada Jorginho bulunuyor. Arsenal'de forma bulamayan otuz iki yaşındaki futbolcu Euro iki bin yirmi dörtteki yerini garantilemek için düzenli olarak oynamak istiyor. Jorginho'yu uygun bir bonservis bedeliyle kadrosuna katmaya çalışan Sarı Kırmızılılar yıldız futbolcuyla birlikte merkezdeki tüm sorunları çözeceğine inanıyor. Tecrübeli oyuncunun Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Jorginho'nun sözleşmesinin Haziran ayında sona erecek olması da Cimbom'un pazarlıklarda elini güçlendirecek faktörler arasında.
Galatasaray'dan on numaraya dev transfer. Galatasaray transferde vites arttırdı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar yaratıcı bir on numarayı renklerine bağlamayı hedefliyor. Listede iki isim var. Üstelik biriyle anlaşma çok yakın. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvet arkasına takviye yapmak üzere temasları sıklaştıran Sarı Kırmızılılar, Dries Mertens'in ilerleyen yaşı, Kerem Aktürkoğlu'nun da forvet arkasında bir türlü bekleneni verememesi üzerine on numara transferinde gaza bastı. Yönetim bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda Cimbom'un Lazio forması giyen Daichi Kamada ile ilgilendiği ileri sürüldü. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Galatasaraylı yetkililer yaz döneminde de adı Galatasaray'la anılan ancak son anda Lazio'yu tercih eden yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla anlaşmaya çok yakın. İtalyan ekibinde istediği süreleri bulamayan ve çoğunlukla oyuna sonradan dahil olan Japon Yıldız sezon başında bedavaya gittiği Lazio'yla bir artı üç yıllık mukavele imzalamıştı. Kamada'nın mevcut durumda opsiyonun devreye alınmasını kabul etmeyeceği belirtiliyor ancak Galatasaray'la yapılan görüşmelerde tecrübeli oyuncunun kulübüyle kontrat yenileyip Sarı Kırmızılılara satın alma opsiyonuyla kiralanması gibi bir seçenek de ortaya koyuldu. Taraflar arasında görüşmeler devam ediyor. Peki siz Kamada'nın parçalayıp giymesini istiyor musunuz? Kamada Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Cimbom'dan Borna Sosa hamlesi. Sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen Galatasaray yönetimi sezon başında sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle Ajax'a imza atan Borna Sosa'yı gözüne kestirdi. Hollanda ekibinde mutsuz olan Hırvat oyuncu için Sarı Kırmızılıların ayırdığı bütçenin üç milyon euro olduğu öğrenildi. Ajax'ın tecrübeli oyuncu için beş milyon euro talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Sol bekin yanı sıra sol kanatta da görev yapabilen Borna Sosa'nın Hollanda ekibiyle kontratı iki bin yirmi sekiz yazında sona erecek. Dinamo Zagreb altyapısında yetişen ve güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Borna Sosa, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun başında altı milyon euro bedelle Stuttgart'a imza atmıştı. Bu sezonun başında büyük umutlarla Ajax'a transfer olan Sosa, Hırvatistan milli takımında da on sekiz maçta görev yaptı. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı. West Ham United forması giyen Thomas Soucek için Galatasaray ve Fenerbahçe yarışa girdi. Oyuncuyla ayrıca Suudi Arabistan kulüpleri de ilgileniyor. Kış transfer sezonunda yıldız orta sahaya imzayı attırmak isteyen İstanbul'un iki devi transfer görüşmelerini sürdürüyor. Sky Sports'ta yer alan habere göre Galatasaray ve Fenerbahçe sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Çek orta saha Thomas Soucek için yarışa girdi.
Bu transferi devre arasında bitirmek isteyen ve on milyon euroyu gözden çıkaran Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin birkaç adım önünde bulunuyor. Habere göre Suudi Arabistan ekipleri de yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Yetenekli futbolcu kariyeri boyunca altmış altı gol atıp yirmi beş de asist yapma başarısı gösterdi. Güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro olan Souček'in en yüksek piyasa değeri ise kırk beş milyon euroyu bulmuştu. iki bin yirmi yazında on altı milyon euro bonservise West Ham'a imza atan yirmi dokuz yaşındaki yıldız Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi.